Selamlar dostlarım, ben Tayfun. Arkadaşlar hepinize yeni bir günden kucak dolusu selamlar, saygılar, sevgiler. Vallahi arkadaşlar şu an saat sabah yedi buçuk. Dünden beri bahçede yoğun bir çalışma yapıyoruz. Instagram'dan takip edenler bilir. Zaten hep de diyorum size abi, Instagram'dan beni takip edin. Bahçede ilk ne yapıyorsam öncelikli olarak her şeyi Instagram'da story'de paylaşıyorum arkadaşlar. Instagram hesabım Tayfun Demirci T V. Dün bahçeye kepçe çağırdım. Biliyorsunuz düzeltmek istediğim yerler vardı arkadaşlar. Özellikle su basan yerler. Dün oralar hakkında bir düzeltme yaptım. Sonra ördeklere, kazlara güzel bir havuz yaptım. Birazdan da zaten onların yüzerkenki videosunu videoya koyacağım. Oradan görürsünüz. Çok güzel oldu. Hayvanlar acayip mutlu oldu. Hele ördeklerin bir yüzüşü var abi. Beni benden aldı ya. Öyle böyle değil. Çok komikler arkadaşlar. Ama kim geldi gene? Faysal baba neredesin Faysal? Oğlum günaydın. Bugün ayrı bir yakışıklı gördüm seni maşallah ya. Her zaman mı böylesin? Bugün az bir durum mu oğlum? Değil mi arkadaşlar? Bugün Faysal'ın ayrı bir karizması var. Faysal da geçmiş tellerin dibine. Karşıda tarlada çalışıyorlar. Dur lan oğlum bir dakika bak, bir şey anlatıyorum burada. Gene başlama ya. Onlara bakıp anırıyor arkadaşlar. Dışarıya çıkmak istiyor, içi gidiyor. Aslında diyorum şu Faysal'ı bir bahçeden dışarı çıkarayım. Dışarıda onu bir gezdireyim şu tarlalarda. Ne diyorsunuz? Öyle bir video yapalım mı Faysal'la? Yanımıza köpekleri de alırız. He Faysal, gezelim mi oğlum? Faysal'ın canı sıkılıyor bahçede. Gezmek istiyor benim oğlum. Onun da sosyal hayata ihtiyacı var. Oğlumun hiç sosyal hayatı yok değil mi Faysal? <laughs> Nasıl bakıyor? Gene kudurdu bizim Faysal. Sabah sabah enerjisi üstünde arkadaşlar. Şimdi gelin ne yaptıklarımızı göstereyim size. Sizler de o sırada beni kırmayın lütfen. Destek olmak için bu videoyu beğenip bir de yorum atıp abone olursanız çok sevinirim. Bu arada daha hiç temizlik memizlik yapmadım. Hem bugün de temizlik yapmadan bahçenin sabahki ilk hali nasıl onu da bir görün. Köpekler ne hale getiriyor onu da bir görün arkadaşlar istedim. Çünkü yeni yaptığım yerler, ördeklerin orası beni çok heyecanlandı. Hemen dedim temizliği memizliği boş ver şimdi abi. Şu dedim ördeklerin yerini bir göstereyim size. Acayip hoşuma gitti yani. Şimdi öncelikle arkadaşlar e, biliyorsunuz burası çok fazla yabani ot vardı burada ve burası çok çirkin duruyordu. Kepçeyi ilk önce buraları düzlettim arkadaşlar. Bakın buralar, sadece burayı yaptırdım. Şu arka tarafı yaptırmadım. Ya bir de arkadaşlar şöyle de bir şey var. Niye yaptırmadın dersen, kepçenin saati çok pahalı. O yüzden de dedim acil olarak yapacağımız şeyleri yaptıralım. Yoksa kepçenin burada en az dört beş saat çalışması lazım. O da dünya para yani. O yüzden bakın her yer böyle, şurada görüyorsunuz değil mi? Yanında yabani otlar var. Buralar da aynıydı. Burayı kepçeye bir düzlettim abi. Güzelce bir temizlettirdim. Hatta fazla toprağı da şuraya yığdırdım. Çünkü ben fazla toprağı alıyorum. Bu kafeslerin içine el arabasıyla taşıyorum. Kürekle atıyorum arkadaşlar. Bazen pislikler çıkmıyor. Üstüne toprak atıyorum. O yüzden dedim o elimin altında yakında dursun. Oraya toprakları yığdırdım. Bu kalan kısımları da ben kendim çim biçme makinesiyle halledeceğim. Zaten bu yolun üstündeki otları falan kepçeyle almamız mümkün değil. Komple yolu dağıtır.
O yüzden dedim bak şuralar hafif kırıldı. Bunları kendim halledeceğim ama burası gözümüzün önünde iyi bir temizlendi. Burası iyi durdu bence arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Ee, yorumlara bir yazın. Ondan sonra Raşa'nın mezarını orayı bir düzlettim arkadaşlar. Orası biliyorsunuz, orayı ben yapacağım demiştim. Çok yüksek bir şekilde toprak doldurmuştuk. Orayı da iyi bir düzlettim. Şu an daha temiz duruyor. Ee, bu fazla topraklar da burada. Bunları da ben abi kendim kafeslere kullanacağım. O yüzden elimin altında olsun dedim. Bak burası bu şekilde tertemiz oldu. Gördünüz mü? Ondan sonra cima e, burası da aynıydı. Burası da öyle hep yabani ottu. Burayı da güzel bir temizlettim arkadaşlar. Burası da şu anda bu şekilde. Bahçe dedim bir temiz, tertemiz olsun abi. Çünkü çok pis duruyordu. Hoşuma gitmiyordu o yüzden. Ondan sonra cima bebekler ne haber bebekler? Gel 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 dedem gel. Aslanım gel. Kuzularım gel. Sen ne yapıyorsun bakalım tatlım benim, ne yapıyorsun sen? Annenle oturuyorsunuz mu? Senin kardeşlerin nerede? Bu kılıksızlar yatıyor mu? Gelsenize buraya. Hepsi içeriye <laughs> geçmiş yatıyor arkadaşlar. Çıtır ve yavrularını da buraya taşıdım. Hepsi burada duruyorlar şu an. Çünkü çıtır ve yavruları devamlı kaçıyordu arkadaşlar, biliyorsunuz. Bir de yavrular için de Faysal tehlikesi var abi. Şimdi yavrular ufak olduğu için kafaları basmıyor. Faysal dedim Allah korusun. Üstlerine basar, üstlerine bastığı gibi öldürür yani ufak oldukları için. Bunları dedim en sağlam nereye alırım? Bir de biliyorsunuz dedenin ayağı betonda kalmaktan raşitizm oldu, yamuldu. E dedim bunları şimdi kafese koysak da olmaz. Dedim Ejder'le Şivas'ı buradan alayım abi. En güzel yer, en sağlam yer burası. Yavruların da kaçamayacağı yer. O yüzden onları buraya koydum. Fakat pirelenmişler. Bugün de onları ilaçlayacağım güzelce. Ya halbuki ben dış parazit yapmıştım onları ama e, gene pirelenmiş. Anlamadım yani. Ya da çıtır yalıya yalıya ilacı ağzıyla temizledi mi ne yaptı anlamadım arkadaşlar. Şu anda yavruların olduğu yer burası. Bence bunların yeri iyi oldu. Sizden bir puan bekliyorum. Sizce burası iyi mi? Sonra şu temizlettiğim yer iyi mi? Burası iyi mi? Bir yorumlara yazın. Şu kalan ufak tefek otları ben kendim alacağım zaten. Ayı baba! Aslanım benim. Anadolu'nun öz evladı öz. Ayı da arkadaşlar çok yaşlandı, anlamadım. Evlatla bir çökme var gözlerinde falan. Ee, ayı ben onu üç buçuk yaşında diyordum. Ben aldığımda üç buçuk yaşındaydı ayı. Şu an abi nereden baksan altı buçuk yedi yaşına geldi ayı da. Zaman ne kadar hızlı geçiyor ben anlamıyorum arkadaşlar. Zaman su gibi akıp gidiyor vallahi. Yaşlandığı için biraz çökme var onda da. Onu da toplayacağız. Aha Faysal Baba geliyor. Anadolu'nun öz evladı öz. Bak aslanıma sen. Allah'ını sevdiğim be. Bak hayvanlar hava serinken enerjikler. Gün içinde o yüzden video çekmeyi ben sevmiyorum. Öğlen saatlerinde, iki, ikinci saatlerinde herkes yatıyor arkadaşlar. Faysal ne geziyorsun orada Faysal? Canım oğlum ne geziyorsun orada aslan oğlum benim. Adamdaki asalete bir bak ya. Ama çıtırın yavrularının yeri iyi oldu. Marla yavrunu da almışsın yanına kızım. Ne oldu orada, kavga çıktı. Oo. Hayır hayır. Hayır.
Dur, Baron'la Pusat birbirine girdi de. Aman ayı da onları uyarıyor. Ayı onlar senin evladın oğlum. Onlar bize Rahşan'ın emaneti, bak ayı onlara hiçbir şey demedi zaten. Gördünüz mü? Bak. Ayı çok ahlaklı bir köpek. Bak ayının ahlakını ben çok seviyorum. Ejder mevzusunda da aynı. Hayvan alıyor, üstünlüğünü kuruyor, altına alıyor, ondan sonra bir daha karışmıyor. Ayının o ahlakını çok seviyorum. Bir de onun tasmasını değiştireceğim. Köpeklere gene bir tasma alışverişine gideceğim arkadaşlar. Bu ayının tasması çok kötü duruyor. Tasma alışverişi yaparken video gelsin mi yazın abi. Ondan sonracığıma bu Raşan'ın mezarı burası çok doluydu arkadaşlar. Biliyorsunuz burayı bir düzlettim. İyice yani düzlenebildiği kadar. Bir de gene toprak bıraktırdım kendime. Çünkü bizim bahçenin toprağı çok sert ve kazması çok zor oluyor. Ben de buradan toprakları taşıyıp kafeslere döküyorum arkadaşlar. O yüzden burası şimdi böyle biraz daha iyi durdu. Çok şişikti yani. Tabi yağmur yağdıkça falan bu toprak iyice oturacak. Kendine gelecek. Faysal! Ne geziyorsun orada bakayım sen? Gel buraya. Çıkma oğlum oranın üstüne, çıkma. Gel. Gel bakayım. Abi kızdıracağım beni. Mezarın üstünde ne geziyorsun? İn bakayım aşağı. Hadi bakayım. Hadi. Hadi. Uy. Namussuz seni. Buna fazla yüz verdik. Faysal'a kendini aslan sandı mübarek. Bak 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 bak. <laughs> Bak. Tosun rahat durun. Abi Jegi de kızan. Ayı zaten Jegi'ye göz dikmiş. Jegi ile çiftleşmeye çalışıyor. Bir ümit belki olur diyor benim oğlum. Tosun da Jegi'ye göz dikmiş. Ayı ile arasında çok büyük rekabet sürüyor ama Tosun çok kaşınıyor arkadaşlar. Yani hala bir yaşında olduğunun farkında değil. Ayıya falan kafa tutuyor. Bu çocuk iki yaşına gelsin çok sert olacak. Bak iyi izleyin. Çok sert olacak abi. Şimdi buralarda bu şekilde arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ondan sonracığıma şu ileriyi toprak doldurdum. Çünkü beni kışın izleyenler bilir. Bizim bahçeyi komple su basıyor. Buraları su basıyor. Zaten oraya da gene çukur açtırdım ya. Onun sebebi o yolda su birikintisi oluyor arkadaşlar. Komple bizim bahçeye geliyor su. Buralar komple göl oluyor bildiğiniz. Onun için de orayı gene kazdırdım. Orası öyle iyi oldu. Karam kız. Ne haber zilli? Dün senin yavruluğunun videosunu izledim. Karam'ı dün eski videolarımı izliyordum. Onu aldığım ilk zamanı, aldığım her yeri uyuzmuş, ufacık el kadar, hastalık içerisinde. Babası onu kurtardı ya babası. Karamına sahip çıktı ya babası. Nasıl bırakayım o kızımı sokaklarda? Dayanamadım ben ona. O bana Rabbimin emaneti. Ondan sonra cuma şu kafeslerde bir görün. Bak köpeklere yeri çöp yapmış önce, görüyor musun? Sabah ilk hal böyle arkadaşlar. Şu kafesleri görüyorsunuz. Bunların hepsi pislik içinde. Şu an bu sadece akşamdan sabaha. Dün en son akşam mamalarını verdim, akşamdan sabaha. İşte bak Ben buradaki pislikleri alıyorum. Sonra kalıyor ister istemez. El arabasıyla toprak dolduruyorum arkadaşlar. Toprak atıyorum içeriye. Yoksa geçmiyor. Şöyle nokta kadar kalsın. Gözüme batıyor. Bak kafeslerin halini görün. Şila gene enerjisi yerine dört dönüyor. Şila seni salayım mı kızım? Ama o herhalde karama saldıracak gibi bakıyor abi bak. Gördünüz mü bak. Karama gözüne kesilmiş ben ona saldırayım diyor bak. Kızım topaç gibisin mübarek. Bir rahat dur ya. Romeo. Mia. Romeo da beni çok sinirlendiriyor birkaç gündür. Dur Joker bir şey anlatayım geleceğim sana. Romeo arkadaşlar çiftleşmeye çiftleşti Mia'yla. Baba olayım dedi. Mia ona hürmet gösterdi. Her şeyine izin verdi. Şimdi Romeo da Mia'ya yemek yedirmiyor. Ne zaman yemek versem Mia'ya saldırıyor. Hayvanın yemek yemesini istemiyor. Dün bayağı kızdım ona. Artık yemek kabının birini dışarı koyuyorum. İçeriye de iki tane koyuyorum. Üç kap birden. Abi gene içerideki kapları bırakıp gene Mia'ya saldırmaya geliyor. Ya bunları ayıracağım diyeceğim de ayırma şansımız da yok abi. Yer kalmadı. Ya da yemek verirken Mia'yı buraya kapayacağım şu orta kapıdan. Romeo içeride kalacak. Bakalım bugün gene aynı şeyi yaparsa öyle yapacağım. Aha ayı geldi bak Tosun'a. <coughs> Jegi'ye yanaştığını gördü ya. Abi Tosun da iyi boylandı ha maşallah. Daha bir yaşında bir de ya. Daha iki yaşına kadar onun gelişimi sürecek abi. Maşallah aslanıma bak sen be. Tosun ama sen fazla artistlik yapma. Ayı sana ağır gelir oğlum. Senin daha zamanın var. Tamam Tosun. Tamam paşam. Tosun aynı Kangal'la Golden kırması gibi bir şey oldu vallahi. Joker gene enerjinin üstünde kızım. Susmak bilmiyorsun ya. Allah bu kıza bir çene vermiş, gerisini koy vermiş arkadaşlar ya. Ne kadar havlıyorsun kızım, bir rahat dur bakayım. Artık havluya havluya sesi kısıldı. Dün bir baktım sabah bu sesi gene iyi. Sabah dün hiç sesi çıkmıyordu. Çok havlıyor arkadaşlar. Onu da alıştırmaya çalışıyoruz. Gene de alışmıyor. Gene nereden baksan bir ay oldu herhalde. <coughs> Gene de alışmıyor da inşallah alışacak diye ümit ediyorum. Değil mi Joker? Sonracığıma Maraz'da da Apollo'yu kapattım. Artık o üçlü tayfayı salmıyorum. Hatta Tosun'u da kapatmıştım. Tosun atlamış arkadaşlar. Çünkü kızan zamanı birbirlerine dalaşıyorlar. Şimdi Tosun tek başına olduğu için fazla gider yapamıyor. Bir de kardeşleri Maraz'la Apollo'yu yanına alıyorlar. Herkese gider yapıyorlar. O yüzden dedim sizin bir çeteyi ben bir böleyim. En azından dedim Apollo ile Maraz'ı kapatayım. Hatta Maraz da Apollo'nun yanında buradaydı. Burayı iyice kazmış, Reyna'nın yanına geçmiş. Bak içeride yatıyor şimdi. Maraz! Maraz gel oğlum Maraz! Oğlum sabah saat kaç olmuş? Kalk artık ya. Sabahın yedi buçuğunda niye yatıyorsun oğlum be? Hala uyuyor, onun dünya umurunda değil. Ondan sonra bunlar burada. Kafeslerin halinde görüyorsunuz yani. Bunları temizleyeceğim. Şu videodan sonra. Dede nerede dede? Dede neredesin dede? Dedeye de kaç tane kap koymuşum maşallah maşallah. Dede ne yapıyorsun paşam? Günaydın oğlum benim, günaydın. Millet diyor dedeyi verme. Dede diyor bizim için çok kıymetli diyorlar. E canım benim. Ne yapıyorsun paşam? Dedenin ismini arkadaşlar.
Dede olarak kalsın mı yoksa Diablo mu koyayım? Yorumlara yazın. Aklımda bir de Diablo var. Zeus'tan, Sezar'dan vazgeçtim. Senin suyun içinde leş gibi olmuş mama yiyince ya. Maman, kuru mamayla karıştırıyorum, barfı veriyorum da arkadaşlar. Kuru mamanın pislikleri dökülmüş içine. Şimdi ya ismini Diablo koyacağım ya da dede kalacak. Siz söyleyin, ona göre bir karar verelim. Vallahi dede seni hiç veresim gelmiyor paşam. Nasıl yapacağız? Dede dede seviyorum dedeyi be. Aslan oğlum benim be. Almanya'nın öz evladı, Anadolu'nun öz evladı maşallah benim oğluma. Sen büyüyeceksin de bahçeyi koruyacaksın mı sen? Sen büyüyeceksin de yabancılara saldıracaksın mı sen bakalım? O köpeğinden kalkarsan. <laughs> Şimdi bunun böyle tatlı olduğuna bakmayın. Büyüsün bu makine gibi olacak da Doberman. Bakın burada ne varmış? Doberman, Doberman maşallah benim oğluma. Aslanım benim. Hades! Gece gel. Hades'le geceyi de yan yana kapattım arkadaşlar. Hades gece gel, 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 gel. Gece gel. Heh. Bundan sonra geceyi de kapatıyorum derken Sofya da çıktı. Sofya sen rahat dur kızım. Sofya hayır Sofya. Sen bekle kızım. <laughs> Sofya gene camdan dışarı çıkmaya çalışıyor bak. Tamam Sofya'm. Hades'le gece de yan yana arkadaşlar. Geceyi niye kapattın derseniz abi şu kızdan dönemi bir geçsin. Birbirine çok gider yapıyorlar. E, agresiflik yapan köpekleri kapatıyorum abi. O yüzden gece de bundan sonra Hades'in yanında. Zaten onun yanında iyi oldu, uyumlu oldu da. Sofya'm ne yapıyorsun Sofya'm? Camların güzeli ne yapıyorsun güzel kızım? Canım benim. Sofya'nın bir gözü Marla'da bak. Bak bir gözü Marla'da bak. Sofya hadi içeri kızım, sakın düşersin oradan tamam. Bir yerini incitirsin kurban oldum. Şu işleri yapayım sonra salayım tamam kızım seni. Aşkım benim. Şimdi Marla dışarıda. Şimdi arkadaşlar geceleri korumacı evlatları bırakıyorum. Tyson, Marla ve diğerleri. Tabii bunların içinde Sofya'yı da çok salmak isterim de. Sofya da çok deli korumacı. Fakat Sofya da Marla'yla falan kavga ettiği için o yüzden sıkıntı. Ama şu dede yetişirse eğer bırakırsam dedeyi çok korumacı bir evlat yapacağım. Erkek köpek olarak onların içinde uyumlu bir şekilde kalacak. Şimdi bakın. Buraları da toprak doldurdum arkadaşlar. Biliyorsunuz zaten birkaç gündür yakınıyordum. Burayı komple su basıyor diye. Zaten kışın da buralar bildiğiniz göl gibi oluyor arkadaşlar. İşte kış gelmeden alabildiğimiz önlemleri alıyoruz baba. Yapacak bir şey yok. Buraları da toprak doldurdum. Çok acayip su basıyor diye. Hatta şu iki kafesi kullanırken bak şimdi Sofya'nın orası bir de hele şu yan kafes komple içi su oluyordu. Dedim buraya iyi bir toprak dolduralım. Burayı böyle yükselttik arkadaşlar. Şimdi su basmayacak burayı. Tabi ilerleyen zamanda şimdi buralar yağmur yağdığı zaman da toprak oturana kadar bayağı çamur olacak. Bir işte bir mıcır dökebilsek falan da çok maliyetli olur abi. Bahçe çok büyük. Ufak bahçe değil ki arkadaşlar. Buraya var ya iki üç kamyon rahat mıcır gider. Hani şu kullandığımız alanlara belki daha da fazla gider yani. O yüzden çok maliyetli olur. Ama şimdilik burayı bir doldurdum. Buradaki maksat amaç ne? Ya çamur olacak, yapacak bir şey yok. Zaten burada yol var. Ben kışın yoldan yürürüm. Maksat şu kafesi kullanamıyordum içi su bastığı için. Dün de atabildiğimiz kadar bunun içine toprak attık. Ben de bu toprağı böyle kürekle iyi bir yedireceğim. Hem şu kafesi aslında keşke şunun içine de döktürseydim. Bak onu unuttum dün ya. Onu unuttum abi.
Hem oraya hem buraya işte ayarlayacağım. Zaten şu an görüyorsunuz her yer çerçöp. Bunları da bugün temizlik yapayım. Şu bahçeyi bir adam edeceğim. Ama en çok canımı sıkan nokta buralar yumuşak olduğu için kepçe buraya girince buranın anasını ağlattı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın. Bir yeri toplayalım derken bir yerin içine ettik yani. Toprak yumuşak olduğu için kepçe de ağır abi bir girdi buraya. Gitti güzelim Faysal'ın otları yani. Ve inşallah zamanla oturur, yapacak bir şey yok. Ben buraları da temizleyeceğim. Çok pis duruyor şu bahçe. Şu otlar beni çok rahatsız ediyor arkadaşlar. Onları da ayarlayacağım. Ondan sonra cuma bu çinkolar da şunun üstündeydi. Onun üstünden kaldırdım. Orayı bir ayarlayayım. Ben bu bahçeyi birkaç gün adam edeceğim. Yine tertemiz olacak, göreceksiniz. Ondan sonra Ejder'le Şivas'ı da arkadaşlar şuraya aldım. Bak onu da göstereyim size. Ejder'le Şivas'ı da bu kafese koydum. Ama bunların ikisini ayıracağım. Niye derseniz abi ikisi bir arada çok acayip tuvalet yapıyorlar yani. Çok kirleniyor kafes. Zaten bunları normalde ben hiç selamiye koymak istemiyordum. Ama şimdi aklımda farklı bir şey var benim. Zaten bunlar tehlikeli olduğu için hele Şivas'ın üstten atlama huyu var. Ben de bunun üstüne abi çadır çektim. Dedim bari atlayamasın da gene oradan zorlasa atlar veya çadır yırtarlar. Geçici bir çözüm yani. O yüzden bugün şey yapacağım. O Hades'le geceyi oraya koydum ya arkadaşlar o kafes. En sağlam kafes orada, o üstü de kapalı. Ee, bu Ejder'le Şivas'ı Hades'in kafesine koyacağım. Hades'i de geceyi alacağım oradan. Geceyi herhalde gene salarız. Yapacak bir şey yok. Hades'i de gene bu kafeslerin birine koyacağım. Çünkü Hades'in bu kafeslerden atlama huyu yok. Hades akıllı ama bu Ejder, Şivas bunlar atlamaya çalışıyor ve çıktıkları zaman da Allah korusun benim olmadığım zaman çıkarlar, gider kavga ederler. O da büyük bir problem yani. Bak görüyor musun bak Şivas'ı bak. Marla'ya saldırmayın Marla'ya. Bir akıllı durun bakayım, akıllı. Canlarım benim, bir akıllı durun. Yaramazlar. Bir akıllı durun. Bak bak bunlar psikopat ya. Bunlar psikopat vallahi billahi. Zaten bu Ejder dün beni sinir etti. Dün akşam da Instagram'da canlı yayındaydım. Arkadaşlar şu ejderi bir kucağıma alayım dedim. Lan bir anda bana döndü, diş atmaya çalıştı. Bildim beni ısırmaya çalıştı yani. Yani çok psikopat bir köpek. İnşallah bana alışır. Hadi köpeklere saldırmasını geçtim. Eğer ki bana saldırmaya devam ederse yani yaparsa. Dün saldırma değil de diş attı. Diş atmak ayrı bir şey. Gerçek saldırmak ayrı bir şey. Herhalde dedim aniden kucağıma alınca panikle mi yaptı, korktu, ne yaptı? Ama bir daha aynı bir hamleyi görürsem ondan saldırır gibi o zaman beş dakika tutmam ejderi. Çünkü hiç sevmem öyle alakasız köpeği. Bak Şivas o konuda iyi. Şivas hiçbir şekilde bana saldırmaya çalışmıyor. Akıllı, güzel davranıyor, uyumlu ama Ejder hem köpeklere musallat alıyor hem de dün bana yaptığı hamleyle beni çok sinirlendirdi arkadaşlar. Şimdi gelin size ördeklere yaptığım havuzu da bir göstereyim abi. Tyson baba neredesin? Dün millet seni sormuş, Tyson'ı görmedik demişler. Tyson devamlı yatıyor arkadaşlar. Tyson bu dünyaya uyumaya gelmiş. E oğlum? Vallahi sen devamlı uyuyorsun oğlum. Niye böylesin sen? Aslanım benim, yakışıklı oğlum. Tyson devamlı uyumaya gelmiş. Tyson da vücudu alerji yaptı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Kızarıklıklar var bak bak. Hayır Şivas, akıllı ol. Bak kaçmaya çalışıyor bak. Şurasında da aynı şekilde kızarıklıklar. Ya şimdi ona geçen de anladım size. Dogolara hipoalerjenik mama vermek lazım. Kaliteli mama vermek lazım. Şimdi bundan önce ben ona hipoalerjenik mama vermiyordum. O da Dogo'da alerji yaptı. İster istemez kızarıklıklar, vücutta yara açılmaları vesaire. Tabii şimdi farklı mama kullanıyoruz da. Hemen de bir anda düzelecek bir şey değil. Veterinerle de konuştum. Bir ilaç buldum. Onu sipariş ettim bakalım. İnşallah o gelsin. Tyson'a vereceğim. Ondan sonra inşallah düzelecek. Bak kaşıntı yapıyor, görüyor musun bak. Dogolarda işte abi alerjik çok büyük problem. Dogolar çok zahmetli köpek arkadaşlar. Her şeyin en iyisini vermeniz lazım. Şivas akıllı dur. Bak beni sinirlendirmeyin kızım. Atlamayın bir yere. Akıl durun. Fazla şımartmayacaksın, fazla yüz vermeyeceksin. Yeri geldiği zaman kızacaksın, akıllanacaklar. Anladınız mı arkadaşlar? Otoriteyi kuracaksın. Bu baskın ırkları yönetmek kolay değil. Bunlar öyle süs köpeğine benzemez yani. Bunlar otoriteyi kuracaksın. Askeri disipline yetişecekler. Şimdi ördeklere buraya havuz yaptım arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi burası ördeklerin havuzu. Dün de yapım aşamalarını paylaştım zaten. Ee, adını siz koyun. Buraları zaten biliyorsunuz suydu her yer. Dedim bari abi burayı iyi bir kazdıralım. Siz de hep söylüyorsunuz bana. Ördeklere dedim iyi bir havuz yapayım burayı. Şimdi burası bu şekilde doldu. Zaten birazdan da ekrana koyacağım, izlersiniz. Bazıları demiş ki içine luşamba ser. Öyle yap, böyle yap. Arkadaşlar luşamba sermeye gerek yok şimdi. Şimdi buradan devir daim devamlı su aktığı için su tazelenecek. Tabii çamur toprak olacak, ona yapacak bir şey yok. Yani bunlar ördektir, kazdır, bunlar böyle şeylere alışık arkadaşlar. Sonuçta içine girip biz yüzmeyeceğiz yani. O yüzden bir şey olmaz abi. Sadece benim maksadım, dün de dedim ki Instagram'da arkadaşlar dedim, bunun içine dedim tavuk, horoz falan girse çıkabilir mi? Bazıları demiş çıkar, bazıları demiş çıkamaz. Şimdi ben zaten en başta gireceğini düşünmüyorum. Varsayalım girdi abi, öyle bir ihtimal oldu. Girse de bakın toprağın her köşesini görüyorsunuz. Ben ister istemez çıkabileceğini düşünüyorum. Yalnız bunun içi yaklaşık bir metre var. Yani biraz hayvana göre derin diyeyim yani. Şu hayvanın boyu olsun yirmi santim, otuz santim en baba yani. Belki bir metre, belki bir buçuk metredir derinliği. Hatta yazın belki ben bile <laughs> girerim bunun içine. Yani ben çıkabileceğini düşünüyorum. Tabii şimdi bakın. Burada çevre pis duruyor. Bugün şu paletleri falan kaldıracağım. Masadır, şu çadırdır falan bunları alacağım. Şu güneşliği komple bir sökeceğim veya direğe bağlarım. Burayı bir temizleyeceğim arkadaşlar. Şu fazlalıkları, çöpleri, mepleri hepsini alacağım burada. Hatta bunun etrafını da belki şekillendiririm, bir şey yaparım. Sizin de örnekleriniz varsa, fikirleriniz varsa yorum olarak yazın bana. Orada görürüz. Şimdi ekrana koyuyorum. Hem kepçenin bahçede çalıştığı anları hem de ördeklerin yüzüşünü bir izleyin arkadaşlar.
Onu da yola atarsın. <laughs> Masaya gel. Kaç oğlum buradan. Şimdi buraya ördeklere havuz açıyorum arkadaşlar. Su içine dolacak. Gördünüz değil mi? Ördeğin o yüzüşü. Vallahi billahi beni benden aldı. Acayip mutlu oldular. Zaten şu Pekin ördeklerinden arttıracağım arkadaşlar. Hatta elinde olanlar varsa lütfen benimle Instagram üzerinden iletişim kursunlar. Amerikan ördekleri de güzel. Hatta onlar güzel yumurta civciv yapıyorlar ama ben abi burun görünüşü daha güzel, daha sevimli olduğu için bu ördeklerden istiyorum arkadaşlar. Zaten yüzen de, ya şu ikisi yüzdü aslında da bu daha çok yüzdü. Ama şeyi görmedim abi. Kazları yüzerken görmedim. Bir de kazlar yüzseydi onları merak ediyorum da bizim kazlar çekiniyor arkadaşlar, anlamadım. Ya da bu kazları satıp yenisini mi alayım, ne yapayım anlamadım. Bu kazlar bizim biraz özgüvensiz gibi, niye böyleler anlamadım. Çekiniyorlar yani. Ya da bunları satacağım abi. Yeni o dediğim Çin kazlarından alacağım, büyük olanlardan. Sizce ne yapayım, bir yorumlara yazın. Bunlar yüzmedi. Biraz özgüvensizler, devamlı kaçıyorlar.
Aa, Lohman da yüzmüş ki herhalde baksana. Lohman'ın her yeri ıslak abi. Ben görmeden yüzdü mü ne yaptı bu kız? Lohman. Bence tavuklar yüzer abi ya. Niye yüzemesin ki? Sadece bak bu köy tavukları yüzer de benim korkum şey, adını siz koyun. Şu etlik tavuklar ağır olduğu için onlar yüzebilir mi bilmiyorum abi. Hani köy tavuklarının, raptorun falan oradan çıkacağını düşünüyorum da. Şimdi şu et tavukları ağır olduğu için onlar için bir şey diyemiyorum abi. Şu güvercinleri bir ucuna bir manzarayı izleyelim be. Hadi be aslanlarım be. Anadolu'nun öz evladı bunlar öz. Allah'ınıza kurban sizin. Memleket kuş görsün memleket. Aslanlarım benim haydi. Haydi paşam. Vay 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 vay. Adama huzur veriyor abi bunları ya. Bunları izlemesi, seyretmesi, uğraşması ayrı bir huzur ya. Maşallah şuna bir bak ya. Var mı bir seksen bir vilayette böyle kuş be? Şöyle uçan kuş var mı be? Yavruma bak sen, Allah'ını seveyim. Bir de yavru Allah Allah. Gören de kartal sanacak, uzaktan biri görse o kartal mı der ya. İnişe bak adamdaki. Vay! Allah'ını sevdiğim be. Maşallah benim oğluma ya. Abi zaten adamın deseni de ayrı parlıyor maşallah ya. Allah Allah. Bunlarla uğraşmak adama huzur veriyor harbiden. Ördek gene bir yüz de izleyelim oğlum seni. İzleyelim seni. Senden alacağım bir on tane daha. Bu ördeklerden istiyorum ben. Şimdi tavuklar güzel de bu paletli hayvanlar da benim daha çok hoşuma gidiyor. Herkesin zevki bir değil. Paletli hayvanların hem sesi, oynaması, görüntüsü falan daha çok hoşuma gidiyor. Bunları biraz da arttırmayı eğer de olursa iş olarak yani üretim olarak onları da arttırmayı düşünüyorum arkadaşlar. Bahçede son durumlar böyle gördüğünüz gibi. Tabii şimdi buralara havuzunu yaptık. Buranın etrafını bir düzenleyeceğiz. Güzel bir şekle getirmem lazım orayı. Şu an pis dağınık duruyor. Şuraları bir ayarlayacağım ben. İnşallah kısa zamanda da şu kulübeleri falan hepsini çıkaracağım buradan. Çok çirkin duruyor bunlar da. Şunu da aynı şekilde. Buraya abi adam gibi de bir kümes. Tavuklarımıza sağlam bir kümes. Böyle güzel olarak dursun görsel. Onu da yapacağım. Değil mi marla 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 marla. Ondan sonra iyice iyi duracak. Oğlum akıllı durun bak. Siz benim gözüme çok batıyorsunuz Ejder. Hadi Şivas'ı seviyorum bak. Seni de seviyorum ama sen çok yaramaz olduğun için Şivas'ı daha çok seviyorum oğlum. Kavga etmeyin, akıllı durun tamam paşam. Aferin aslanıma. Neyse arkadaşlar ben yavaştan işlere başlayayım. Daha çok temizliğimiz var. Onları bir halledeyim. Haydi sizleri çok seviyorum. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın dostlarım.